Benim adım Gökkurt. C H P Genel Merkezi ve İyi Parti Genel Merkezi ATATÜRK'ün, Türklüğün, laik cumhuriyet rejimimizin korunması konusunda beni çok iyi bilirler. Şimdi deniyor ki e, iç birlik sağlansın, bir takım güçlerin etrafında bütün halk toplansın isteniyor. Öyle söyleniyor ama herkes şunu bilsin. Bu ülkenin temeli, laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temeli üç tanedir. Bunlar nedir? Atatürk, Türk milleti ve laik cumhuriyet rejimidir. Bunlar olmadığı takdirde bu ülke dağılır, paramparça olur. Bu ülkenin bölüneceği bilmem ne falan, bunlar boştur. Türk milletim bu ülkenin bölünmesine asla izin vermez ki zaten Kürtler ayrı bir millet değildir. Kürtler Türk milletimin koludur. Kürtlerin ayrı bir millet olduğu iki yüz yıldır Amerikan yalanıdır. Nokta.